Ey aşk, neden vurdun apansızca beni? Göz gördü, gönül sevdi ya da dokundu elime eli. Değildi tabii ki aşk öyle bir şey değildi. Kavuşamamaktı bazen, yetişememekti. Geç kalmaktı, erken gelmekti. Ulaşılmazdı yıldızlar kadar. Sonsuzdu, hiç bitmeyecekti. Yok, yok öyle de değildi. Zamanı ters çeviren, geriye döndüren bir şey gizliydi aşkta. Özlemlerin, hasretlerin toplandığı gizli bir mahzendi. Yüzyıllarca önce gömülen hazinelerin keşfiydi aşk. Bir kişiye duyulan değildi. Ona yüklenen anlamların hepsiydi aşk. Medcezir gibiydi bazen. Bir su bırakıyordu kıyılara. Bir kum olup savuruyordu taneciklerini. Oradan oraya. Patlayan volkanların ateşi gibi lavlarında boğulan herkesi yakıyordu. Taşan nehirlerin yarattığı selin altında susuz kalıyordu bedenler. Su ile ateşin oynaşması mı, yoksa buzullarda hiç erimeyen bir kütlenin içindeki hapis mi? Bülbülün sesi gülün dikeniyle acıyla haykırırken gülün gittikçe güzelleşmesinin sebebiydi. Aşk nasıl bir şeydi ki her oluşunda ilkmiş gibiydi. Belki de ilk bile değildi, hiç olmamıştı. Gözlerine asılı durup kalmışken gözlerini kaçıran mıydı? Ya da mühürlenip öylece kalan mı? Ey aşk, sana ne oldu peki? Yüksek bir dağın tepesinden uçuruma atladım. Suya düştüm, dibe battım. Buzun içinde yandım. Yok oldum yolumda. Var olamayışımda kayboldum.
Oysa doğarken aşıktım. Öyle yaşadım. Öyle ölüyordum. Biliyor musun, ben hiç aşık olmadım. Çünkü ben aşktım.